Selam dostlar, herkese yeni videodan kucak dolusu sevgiler. Sizleri dikiz aynasından selamlıyorum. Gördüğünüz gibi ya dedim ki bu kamerayı ben nereye yerleştireyim, nereye yerleştireyim? Şöyle kendime güzel bir açı yapayım dedim. Oraya taktım olmadı, buraya taktım olmadı. Ya dedim bir videoda böyle olsun. Değişik bir açı yapalım. Böyle yukarıdan aşağıya yolu görsün. Böyle bir açı yaptım. Ya bunu bir seferlik yaptım. Beğenmezseniz de dert etmeyin. Bir dahaki videolara gene eski açılara döneriz. Ama içimden bu videoda böyle yapmak geldi. Umarım beğenirsiniz. Hemen saat bilgisi vereyim size. 17:15 şu anda saatlerimiz. Cuma akşamı. Hafta sonu malum 2 gün sokağa çıkma yasağı var. Trafik sıkışmadan mazotumuzu alıp Manisa istikametine doğru devam edelim. Aslında bugün anlatacak bir şeyim yok. Bugün şey yapmak istiyorum. Yani bir araç kamerası gibi yolu izleyin. Hani yalnız başıma olsam nasıl gidecektim, neler olacaktı? Sanki siz de arkada yolcuymuşsunuz gibi. Hani bir video değilmiş de öyle yapayım diye içimden geçirdim ama bilmem öyle de sıkılır mısınız, bunalır mısınız? Sağ olsun arkadaşlar, çünkü çok güzel mesajlar yazıyorlar. Anıl kardeş biz senin sohbetini, muhabbetini seviyoruz diye. Allah razı olsun, ne diyelim. Allah hepinizden razı olsun. İşte ben her videoda söylediğim gibi, ya ben de bu arada her videoda en çok kullandığım laflar şunlar. Her videoda söylediğim gibi diyorum. Sürekli bunu söylüyorum. Araba yarı beline kadar çamur. Bugün cuma. Büyük ihtimal hafta sonu çalışmayacağız ama hafta sonu arabayı yıkasam pazartesi gene yağmurlu gösteriyor. Pazartesiden hafta sonuna kadar yağmur göstermiyor. Ama yıkamayacağım ya. Yıkamayacağım, böyle kalsın. Pazartesi yıkarız. Ya araba yıkamak dert değil dostlar. Vallahi dert değil. Yani böyle <laughs> yazıyorlar ya, ne ağladım be birader falan yazıyorlar da. Ya araba yıkamaktan ağlamışlığım yok. Su dolduracak yer bulamıyorum arkadaşlar. Bulamıyorum yani. Gidiyorum benzinciye doldurmaya. Hadi bir sefer dolduruyorsun, iki sefer. Üçüncüde mırın kırın ediyor adamlar.
Yani gerçekten su doldurmak mesele yani. Vallahi gideceğim bir tane hayrat açacağım. Otobüsçüler su doldurabilir çeşmesi diye. Orada da bir şeyler olmuş. Polis hararetli hararetli. Tam sağ aynanın altında, siz göremiyorsunuz. Arkamda sağa dönmek isteyen abi var. Ne yapayım abi, önümdeki biraz daha gitse ben size yol vereceğim ama önümdeki gitmiyor. Ben ilk ehliyet aldığımda, yani binek araba ehliyeti, böyle dar yollarda hep çok korkardım. Daha doğrusu dar yollarda değil de dur kalklarda çok korkardım. Mesela derdim ki ya arabayı stop ettirirsem dur kalk yaparken, ya geri kaydırırsam. Hep bunların korkusunu yaşardım. Hiç daha ufak araba sürmüyorken yani, öyle söyleyeyim size. Hepimizin vardır mutlaka öyle korkuları. Gerçi şimdiki gençler, şimdiki çocuklar maşallah çok korkusuzlar yani bu konuda. Evet, bugünün konusu da araba otobüs sürerken en korktuğum şeyler olsun o zaman. Dediğim gibi yani çocukken ben ilk arabayı sanıyorum 13 yaşında kullandım galiba. 10, 11 mi 13 mü? Ortaokula giderken kullandım ya. Ortaokula gidiyordum dostlar işte, siz düşünün. Ortaokul öğrencisiydim. Ayvalık Sarımsaklı'yı bilenler vardır. Ya da Sarımsaklı artık tam neyse adı. Daha önceki videolarda bahsettim. Çocukken işte oteller, tatiller biz çok gezdik diye. Yine bir yaz tatiliydi sanıyorum. Ayvalık Sarımsaklı'ya otele gitmiştik. Amfora Otel'de hatta. Amfora. Belki bilenler falan varsa diye söylemek istedim. Amfora Otel'de bizim Renault Spring'imiz vardı. 92 model Renault Spring. Babam onu sıfır almıştı. İlk orada araba sürdürdü bana. Ya tabii daha önce hani hepimiz yapmışızdır. Direksiyonu tutturuyordu falan, hani onlar öyle değil yani, direkt oturup tek başıma sürdüğüm ilk deneyimim orasıydı. Ya 11 yaşındaydım ya 13 yaşındaydım. Ondan sonra Aliağa'yı geçince Şakran var. Şakran tarafında yazlığımız vardı bizim. Ben ortaokul lise yıllarına giderken. Ortaokul lise yıllarında yine babam böyle arada bir veriyordu bana arabayı. Tabii ben çok hevesliyim ama. Sürekli böyle babam bana arabayı versin. Mesela markete gidiyoruz. Yazın mesela yazlıktayız, sabah kalkıyoruz, fırına gideceğiz diyelim. Hemen babamla gidiyordum böyle bir ümit, belki bana kullandırır arabayı diye. Tabii o kullandırmaz da ayrı konu.
Sonra 2000 senesinde 0 kilometre bir tane Renault Laguna aldık. 2000 senesine göre sıfır bir Renault Laguna almak bugünün şartlarıyla nasıl söyleyeyim size, sıfır bir Honda Civic almak veya sıfır bir Peugeot 508 almak ya da 5008 mi ne var ya o. Yani ya da sıfır bir Ford Mondeo almak klasındaydı. O yıllardaki o arabadan bahsediyorum. 1.6 16 valve benzinli bir Laguna'ydı. Koyu kahverengi vardı. Ve gerçekten yani o dönemde çok ama çok bize lüks geliyordu. Ulan diyorduk bu nasıl bir araba ya, uçak gibi falan böyle. Yani temizi düzgününü bulunsa 2020'nin son ayındayız. Bugün bile alınır o arabalar. Biz çok memnunduk. Neyse Peder Bey tabii yazlığa gelip gidiyordu. Manisa'dan Şakran'a. Akşam o yatınca anahtarı masanın üstüne bırakıyordu. Biz de fırlamayız ya. Gece alıyordum anahtarı oradan, biniyordum arabaya. Gece yazlıkta dolaşıyordum tabii. Yazlıkta gece gençler dışarıda, kızlar mızlar, herkes, ortamlar. Benim de hiç arkadaşım yoktu. Ben böyle uzak dururdum biraz insanlardan. Giderdim böyle milletin oturduğu, böyle 5-10 kişi gençlerin oturduğu yerlere yanaşırdım arabayla falan böyle hani şekil yapardım aklın sıra böyle kendi kendime falan. Sonra arabayı çıkartırken lastik izlerinin oraya böyle yuvarlak yapardım toprağın üstüne, aynı yere park edeyim arabayı diye. Tabii bilmiyorum babam anlar mıydı anlamaz mıydı. Hatta bir gece arabayı çıkarttım, gezdim. Ulan bir geldim bizim arabayı park ettiğimiz yerde bir yere başkası park etmiş. Anam elim ayağım bir titredi. Babam çünkü sabah benim yani ağzıma nokta nokta öyle söyleyeyim yani. Arabayla böyle çıktığımı gezdiğimi duysa öğrense. Hani beni haşat eder yani. Abi hemen gittim arabanın sahibini buldum. Gecenin saat 1'i miydi 2'si miydi arabayı çektirdik orada. Ben nasıl ağlıyorum amca diyorum ne olur çek, babam diyorum sabah bana şöyle yapar böyle yapar. Adam dedi tamam oğlum ağlama dedi. Adam çekti arabayı. Ben park ettim oraya falan. Hani biraz konudan bağımsız oldu. Ben size geçmişteki böyle arabayla olan diyaloglarımı anlatmış gibi oldum. Ondan sonra ben de böyle bir otobüs merakı başladı. İşte ortaokula, liseye servisler, lise değil de ortaokula servisle gittim geldim ben. Karşıyaka'daydı lise, işte ortaokul. Bizim ev Ege Kent'te.
İlk sene nasıl gittik hatırlamıyorum. İlk sene pardon, Semih Öz Maraton Tur diye bir firmayla gittik. Sene 90'lı yılların ortası. Semih Öz Maraton Tur. Hatta annem okul açılmadan önce bana şey demişti. Seni servise yazdırdık. Maraton turla maratonla gidip geleceksin falan demişti. O yıllarda da biz Eskişehir'e gidip geliyorduk. Yüksel Turizm vardı, Eskişehir firması. Daha önce bir videoda da bahsettim. Maraton ve Prenses otobüsler çalışıyordu. Ben o yüzden maraton ve prenses otobüslere bayılıyordum böyle. Hastasıydım yani. Annem o zaman demişti ki bak demişti Semih Öz Maraton Turu, herhalde maraton otobüslerle gidip geleceksin falan demişti. Ben çok sevinmiştim. Tabii meğerse o firmanın adıymış. Otobüsün markası değilmiş. Peugeot J9'lar falan var bilirsiniz. Onların bir de kısaları vardır. Kısa şaseleri pek piyasada bulunmaz hele şu şartlarda. O kısa şaseleriyle başladık. Sonra araba değişti. Başka bir şoför abi geldi. Ve biz bu yolda az böyle bir kilometre geride bir kaza yaptık o servisle. Ciddi bir kaza. Karşı yönden bir kamyon refüjün üstüne atlayıp bizim servise çarptı. Yani biz böyle giderken o karşıdan geliyordu. Kafa kafaya birbirimize girdik. Bayağı orada ciddi yaralanan çocuklar oldu arabada. Arabada en hafif yaralı bendim, öyle söyleyeyim. Aylarca okula gelemeyenler, bir sürü ameliyat geçiren çocuklar oldu. Zaten o kazanın bir videosunu kazayı bir videoda anlatmıştım. Hangi video hatırlamıyorum ama hatırlayanlar varsa altına yazarlar. Merak edenler de girip oradan izlerler. İşte o yıllarda çok büyük bir otobüs, büyük araç merakım vardı. Fakat o kazadan sonra uzun bir süre korktum toplu taşımaya binmekten ya da babamla annemle bir yere giderken de korkuyordum. Hani bilirsiniz çocuklar midesi bulanır arabaya binince bir şeyler olur. İşte bende de öyle bir durum vardı ya. Bu servis arabası da önümüze geldi. Bütün manzaranızı kapatıyor ya. Nasıl yapsak ki bilemedim ya. Sola sağa da kaçamıyorum. Neyse tabii hevesliyiz ya biz. Yıllar içinde o korkumuzu yendik. Mesela sırf zevkine otobüs yolculuğu olsun diye annem babam bir yere giderken o yıllarda beni de götürün, beni de götürün derdim. Ama benimki anne babadan ayrılamama ya da işte öyle bir şey değildi. Benimki tamamen yolculuk yapma hevesi isteğiydi. Aslında zehri almışız oradan yavaş yavaş. Hani çok meşhur bir laf vardır bilirsiniz. Otobüsün koltuğuna oturduğun zaman o zehri aldığın zaman bir daha vazgeçemezsin derler ya. Şu şoför koltuğundan bahsediyorum. İşte ben şoför koltuğuna oturmadan zehri almışım. Şoförleri o kadar iyi izlerdim, o kadar iyi gözlemlerdim ki ben Yani otobüsün direksiyonuna oturduğum zaman gerçekten hiç kullanmamışken, yani ilk oturduğumda bile çok zorlanmadım açıkçası. Neyse, konu dağılmasın. Gelelim trafikte ve otobüste en çok korktuğum şey. Arkadaşlar Allah göstermesin, Allah kimsenin başına vermesin. Benim en çok korktuğum şey, tahmin ediyorum sizlerin de öyledir, kaza yapmak. Ama kaza nasıl yapmak? Kaza yapıp birisinin hayatına mal olacak şekilde bir kaza yapmaktan çok korkarım. Yolcu, yaya veya çarptığımız arabadaki insan, kim olduğu önemli değil, bir insanın hayatına mal olacak bir kazaya karışmaktan gerçekten çok korkuyorum. Hem vicdani boyut olarak korkuyorum, hem de açıkçası hukuki boyut olarak korkuyorum. Zaten Allah yaşatmasın yani birisini. Evet, sevgili kameramız gene intihar etti. Ulan iyi kırılmıyor bu kamera. Vallahi iyi kırılmıyor. Yani ben dedim gitti kırıldı herhalde ama kaçıncı düşüşü bu? Arkadaşlar tavandan düştü telefon ya, siz düşünün artık yani. Telefon diyorum, kamera. Ne diyorduk? Evet, kazadan korkuyorum hukuki olarak ve vicdani olarak. Hani vicdanınızdan zaten, yani ben kendi adıma konuşayım en azından. Vicdanımdan ömür boyu atamam onu ama bir de bu işin hukuki boyutu var. Olur ya, hatalı çıkarsınız. Bilmiyorum, avukat bir arkadaşım varsa izleyen yazsın lütfen. Taksirle adam öldürmenin cezası sanıyorum 3 yılla 6 yıl arası falan değişiyor diye biliyorum. En son öyleydi. Yani şöyle, bu yolda gidiyorsunuz. Yeşil yanıyor size, değil mi? Gidiyorsunuz, yeşil yanıyor. Yaya çıktı. Çarptınız, yaya öldü. Sanıyorum eğer yanlış bilmiyorsam taksirle ölüme sebebiyet vermekten eğer ki savcı mütalaa verirse sizi yargılıyorlar. Yani savcı geliyor sanıyorum, bir rapor hazırlıyor. Rapora göre mahkeme mi açılıyor yoksa kaza olsun savcı ne derse desin mahkeme mi açılıyor bilmiyorum. Ama bildiğim şu var, yani suçu günahı yok. Mesela kaza yapmış, birisini ezmiş. Ama gerçekten suçu yok. Yani araba yeşil yanarken yaya çıkmış, ezmiş ya da işte yaya alkollüymüş. Neyse yani suçlu yaya ama taksirle ölüme sebebiyet vermekten 3 sene 4 sene hüküm yiyen şoför arkadaşlar, tanıdıklar, abiler, kardeşler biliyorum ben. Yani mahkeme diyor ki kazada işte 8'de 8, 10'da 10, 5'te 5 kusurlu yaya. Ama ne oluyor? Sizi istem dışı, yani taksirle adam öldürmekten kasıt o hukuki terimi o diye biliyorum. İstem dışı, istemeden ölüme sebebiyet vermekten yargılıyorlar. Ve bu yargılama sonucu Bu yargılama sonucu da sizleri ceza alma durumuna kadar getiriyor. Allah korusun yani zaten bir kazaya sebebiyet verip bir insanın ölümüne sebep olmuşsunuz. İstemeden de olsa. Bir de yani onun hukuki cezasını alıp 3 sene 4 sene cezaevinde yatmak Allah düşmanıma vermesin. Ha şu da ayrı konu. Gerçekten suçu kabahati varsa ne bileyim alkollü araç kullanmıştır, kırmızıda geçmiştir, hatalı sollama yapmıştır, aşırı sürat yapmıştır. Bu şekilde bir kaza yaşamıştır. O zaman verilen ceza en ağır şekilde olsun. Hele hele alkollü araba sürüyorsa yani 50 sene ceza yesin, öyle söyleyeyim size. Çünkü şimdi ben sabah 9'da eve geldim değil mi? Akşam 5'e kadar evdeydim. Ben bilmiyor muyum açayım evde rakı içeyim, bira içeyim, alkol alayım. Ha benim kafam çalışmıyor mu? Ben gerizekalı mıyım? Ben niye içmeyeyim? Ama ben görüyorum şimdi arkadaşlar, otobüs yüksek olduğu için ben görüyorum adam bacağının arasına şuraya koyuyor bira şişesini, içe içe gidiyor. Abi bu bira gazoz değil. Bak lütfen doğru anlayalım. Kimsenin içki içmesine bir şey dediğim yok. Benim haddime değil zaten. İsteyen istediğini içer. Ama onu içeceğin yer araba değil. Evinde iç, pavyonda iç, sokakta iç, nerede içiyorsan iç. Ama içtiğin zaman bu direksiyona oturma. Şimdi bir örnek verdim ya size. Yeşil yanıyor diyelim. Size yaya da burada geçti, yayaya çarptınız. Yaya öldü. Size alkol testi yaptılar. Alkolü çıktınız mı? Suçunuz yoksa bile direkt suçlu konuma siz geliyorsunuz. Öyle biliyorum. Yani yanlışım varsa özellikle avukat arkadaşlardan rica ediyorum beni düzeltmesini. Şöyle bir algı oluşuyor diye biliyorum. Yani bu içkili olmasaydı büyük ihtimalle kurtaracaktı, kaza yapmayacaktı gibi bir algı oluşuyor herhalde. Ve direkt suçlu siz oluyorsunuz. Yani tabii sırf mevzu alkol değil. Dikkatsizlik var, cep telefonuyla ilgilenmek var. Ne bileyim işte eşine, çoluğuna, çocuğuna ya da trafikte herhangi bir şeye kızıp da o sinirle trafikte agresif sürüp de kaza yapanlar var. İşte karda buzda aman yavaş gideyim demeyip de tedbirsizce gidenler var. İşte kavşağa bodoslama giren var. Ha, yandan araba mı gelir gelmezmiş düşünmeden.
Ya da ne bileyim uyursun. Hatta YouTube'da öyle bir video vardı. Uyuyan bir dolmuş şoförü bir bisikletliye mi ne çarpıyordu. Öyle bir video vardı YouTube'da. Bulursunuz mutlaka. Yani Allah korusun kazanın her türlüsü kötü, berbat. Allah kimseye yaşatmasın. Zaten daha önce yaptığım kazalara da anlattığım küçük bir video yapmıştım. Çok şükür öyle ölümcül büyük bir kazaya karışmadım ama ufak tefek kazalarımız oldu. Evet, trafik şişmiş. Akıllılar buradan sağdan gidiyor bak. AKT 917. Buradan git, oradan öne gir he. Aslanım benim be. Vekron. Vekron'un aracı. Vodafone. Adamın günahını aldık ya. Vallahi özür dilerim AKT 917. Adam sağa dönecekmiş. Ulan içim kötü benim ya, yemin ediyorum. Tamam tamam. Sövebilirsiniz, kabul ediyorum. Ay, bak millete sallarken Allah cezamı verdi. Anam ne tuhafmış lan bu Mercedes'in rengi. Allah hep beraber. Çok yaşa der dediğinizi duyar gibiyim dostlar. İşte bunlar hep korona. Hep korona bunlar. Ah be KC 3567 nolu abim. Bir sinyal versem mesela. O sinyal kolunu çünkü sen sinyal ver diye yapmışlar. İşte bu da kazaya sebebiyet. Gerçi bu bizim ülkede çok kullanılan bir şey değil. Sinyal kolunu genelde kimse kullanmıyor ama kullanmakta fayda var tabii. Askerin nöbet tuttuğu yere bak. Çok güzel yerde nöbet tutuyor ya. Deniz. Burası niye sıkışmış ya? Bura bu saatte sıkışmaz. Kaza maza mı oldu acaba? Bilerek ben erken çıktım. Saat 5'te çıktım. Çünkü 6'da 6 çeyrek geçe yanaşayım diyor oraya. Ay ay. Vallahi yanımda bir tane Porsche var. Görüyorsunuz sol tarafımda. Porsche Cayenne mi ne? Abi nasıl araba bunlar ya? Abi bu paralar nasıl kazanılıyor? İnsanlar nasıl bu arabaları alıyor? Vallahi helal olsun ya.
Gerçekten helal olsun. Şimdi ben amcam Amerika'da olduğu için onunla sürekli paslaşıyoruz, konuşuyoruz. Hatta vardiya var şu anda. Geceleri falan da gidip geliyorum. O yüzden arayamıyorum onu. Amca sana da selam. Her videoda selam söylüyoruz ya. Abi Amerika'da araba fiyatlarını görüyorum. Televizyonu kırasım geliyor. Bilgisayarı kırasım geliyor. Hah. Sinyalsiz bir tane arkadaş daha. Şimdi birazdan tekrar sol şeride geçer ya da sağ şeride. Önümüzde göreceğiz bakalım. Yani Amerika'da araba videoları çeken çok YouTube kanalı var. Bunların kompedanı, yani bu işi ilk yapan, Amerika'da araba fiyatlarını ilk yapan İlkay Zaman'dır. O dönem böyle kendisini ben acayip hızlı takip ederdim. Hala takip ediyorum. Fakat ondan sonra Türkiye'ye döndü. Farklı yani Amerika, ben onu şeyle tanıdım. Amerika'daki hayatı anlatan videolarla, işte ev kirası, Amerika'da yaşam, Amerika'da iş, Amerika'da araba ve genelde araba işte BMW'ye gider, Mercedes'e gider, Honda'ya gider, hep araba videoları çekerdi. Çok keyifliydi. Sonra işte Türkiye'ye geldi, başka şeyler çekti. Sonra ben izlemedim tabii. Benim ilgimi Amerika çektiği için. Şimdi yeniden Amerika'ya gitmiş. Hani hiç tanımam etmem İlkay Zaman'ı. Ama tavsiye ederim. Özellikle Amerika videolarını. Abi Amerika'da şimdi güncellemiş. Ben zaten izliyorum sürekli de. İkinci el otomobil pazarına gidiyor. Şimdi Amerika'da asgari ücret 2500 dolar. Türkiye'de de 2500 TL diyelim. Şimdi doları TL'ye çevirmeyin çünkü orada dolar kazanıp dolar harcıyorsunuz. 2500 dolar asgari ücret alan bir adam abi ne bileyim 12-13 bin dolara, yani 5-6 asgari ücrete Türkiye'de hayalini kuramadığımız bir arabayı alabiliyor. Biz burada 130-140 asgari ücrete belki alabiliriz o arabaları. Ben daha önce bir videoda da söyledim. Amerika'yı beğenmezler, eleştirirler. Yani eleştirilecek yanları vardır muhakkak. Ama alım gücü olarak, emeğinin karşılığı olarak ya da en azından bizim ülkemize göre daha gerçekçi. İşte benim amcam söylüyor. Ben diyor 20 senedir buradayım. Benzin fiyatı 20 senedir aynı diyor. Yani atıyorum 2.20, 2.30, 2.10 bu aralarda diyor 20 senedir. Biz de şöyle bir dönelim abi. 2000 yılında dolar kaç paraymış? Benzinin litresi kaç paraymış bir bakalım. Enflasyon yok deniliyor ya. İşte enflasyon nerede yok? Siz karar verin. Orada mı burada mı?
Neyse çok böyle siyasi konulara da girmeyelim. Ama benim kafamın bir kenarında her zaman Amerika'ya gitmek, orada yaşamak var. Tabii yasal yollarla, yani çalışma izniyle vesaire. Yoksa Amerika'ya kaçak gitmek eskisi kadar kolay değil. Zaten ben kendi adıma öyle bir düşüncem de yok da. Yani yaşamak demeyelim de Amerika'ya gidip görmek istiyorum. Yani orada orayı bir deneyimlemek istiyorum. Şöyle bir ay kalıp ya da 15 gün kalıp. O farklı kültürü denemek istiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bakarsınız bir gün nasip olur. Vallahi psikoloji bozan akşam trafiğinde iyi muhabbet ettik ha. Burası var ya, Şampiyonlar Ligi olur bir saat sonra. Şu anda UEFA Avrupa Ligi. Akşam Şampiyonlar Ligi olur burası. Ay ay. Bir gün de size takip ettiğim YouTube kanallarının şeyini yapayım ya. Hangi kanalları niye takip ediyorum diye bir video yapayım. Bilmiyorum ister misiniz öyle bir şey ama isterseniz yaparım yani. Belki sizin de ilginizi çekebilen kanallar olabilir. Bir akşam da YouTube'da canlı yayın yapalım, soru cevap yapalım. He, burada kaza olmuş. Tamam, anladım. Burada kaza olmuş mu? Arıza mı olmuş? Ne olmuş? Bir şeyler olmuş burada. Evet, kaza olmuş. Geçmiş olsun. Taksici abiyi kıtlamışlar arkadan. Allah kaza bela vermesin. Oluyor böyle şeyler ya. Abicim bak sağ sinyal veriyorum, girme. Sen girersen ben de girerim. Girme. İnsan gibi bak sinyalim yanıyor. Sen de arkadasın. Şu geçen arkadaş ısrarla girmeye çalışıyor. Girme yani, arkadasın. Yanımda olsam ben zaten üstüne sürmem. 4-5 araba arkamda selektör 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 yapıyor ben geçmeyeyim diye. Gerek yok ya böyle heyecanlara. Bütün ambulans şoförlerine de selam olsun buradan. Geçen bir arkadaşım yazmıştı. Bizlere bir selam yollar mısın diye. Selamın kralını yollarım size ya. Ayıp ettim. Yavaş abi yavaş, trafik duruyor yavaş. Yavaş. Şöyle trafikte var ya zibidi gibi araba kullananlara bir sinir oluyorum. Bir sinir oluyorum, anlatamam size ya. Efendi gibi araba kullanmak varken zibidilik yapmak nedir ben anlamıyorum ya.
Evet. Neyse saat 5:40 oldu ya. Vallahi şu anda mazot almış yürümüştüm trafik sıkışık olmasaydı, biliyor musunuz? Neyse işte Allah'tan erken çıkmışım yani. Şu sağda bir Magirus var, görüyorsunuz mu? Hayalimdir ha bir tane Magirus alıp toplamak böyle. Açacaksın Cengiz Baba'yı da böyle tıngır tıngır gideceksin. Piyasa yapacaksın. Ay dostlar ay. Hani bir laf var ya, ömür biter yol bitmez diye, hakikaten öyle. Tabii bir de mal sahibine sormak lazım da. Vallahi aralığın ortasına geldik. Daha adam akıllı kış olmadı ya. Yani öyle ulan ne üşüdük ya, buz gibi oldu hava falan diyeceğimiz bir hava olmadı. Hani tabii soğuk oluyor geceleri falan, hani o normal ama hani gündüzleri öyle buz gibi çivi gibi olan bir hava olmadı. Normalde olurdu yani, ben hatırlıyorum İzmir'de gündüz vakti buz gibi üşüdüğümüzü falan. Bu sene hiç. Şimdi diyeceksiniz ki abi bütün gün evdesin zaten. Ne üşüyeceksin dışarıda? Doğru söylüyorsunuz. O da ayrı konu. Şu güzel deniz manzarasına karşı videoyu bitirelim bugünlük. Size trafikte korktuğum şeyleri ve ilk araba sürmeye nasıl başladım onu anlatmaya çalıştım. Umarım sohbet muhabbet sizi sarmıştır. Keyif almışsınızdır. Takip edip abone olmanız önemli değil ama beğeni yaparsanız memnun olurum. Yapmazsanız da can sağlığı. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.